Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda periyot kavramını ve grafikleri işleyeceğiz. Arkadaşlar periyot kavramında ilk önce sinüs ve kosinüsü ve tanjant ve kotanjantı kullanacağız. Sinüs ve kosinüs. Eğer n tekse ve n çiftse diye iki tane kavram var. Eğer n tekse periyot iki pi bölü, iki pi bölü mutlaka, n çiftse periyot pi bölü mutlaka. Tanjant ve kotanjanta periyot daima pi bölü mutlakadır. Tekmiş, çiftmiş hiçbirisine bakılmaz. Hocam ne demek bu pi bölü mutlaka ve iki pi bölü mutlaka? Şimdi gelin bunu biraz açalım arkadaşlar. Şimdi ben bir ifadenin, bir fonksiyonun periyodunu bulmak istiyorsam bakacağım iki tane yer var. Tek mi, çift mi ve x terimin katsayısı. Tek iki pi bölü x'li terimin katsayısı beş. Zaten mutlak değeri beş. Çift pi bölü dört. Şaka yaptım. Pi bölü mutlak değer eksi iki. Mutlak değer eksi iki ne demektir? iki. Tek iki pi bölü yedi. Çift pi bölü x'li terimin katsayısına çok dikkatli bakın. bir bölü üç. Yani üç pi. Tek veya çift olması önemli değil. Pi bölü mutlak A. Tek veya çift olması önemli değil. Pi bölü mutlak A. Yani pi bölü birden dolayı pi olacaktır. Burada üç olmuş. Bunun katsayısı olmuş. Bir şeye bölmüş. Hiç önemli değil. Periyoda bakarken dereceye bakıyorum. Tek mi çift mi? Dereceye baktan sonra da pi bölü mutlak A formülünü kullanıyorum. Eğer ikili olursa ve arada toplam veya çıkartım olursa şöyle bir kural uyguluyorum. Bunun ne? Çift. O zaman çift olduğu için ne yapıyorum ben? Pi bölü beş. Bunun periyodu ne? Fark etmiyor ki. Pi bölü iki. Şimdi paydaların eşit olması lazım. Bunu iki ile genişletiyorum. Bakın çıkartmadığı için çıkartmıyorum ha. Bunu da beş ile genişletiyorum. Burası ne oldu? iki pi bölü on. Burası ne oldu? beş pi bölü on. Kural der ki iki pi ile beş pi'nin ortak katını al. on pi. Payda zaten ondu. Demek ki bunun periyodu neymiş arkadaşlar? Pi olacakmış. Demek ki paydalar eşitken payın ortak katını alıyorum ve paydaya bölüyorum, periyodu bulmuş oluyorum. Bunun periyodu nedir? üçmüş, beşmiş, yediymiş beni ilgilendirmiyor. Sadece şurada bir var. Benim tek olduğumda ilgileniyorum ben. Tek olduğu için iki pi ve x'i terimin katsayısı. X terimin katsayısı kaç? Eksi dört. Mutlak değeri dört yapar. Yani bunun periyodu neymiş? Pi bölü iki.
Periyodu iki pi olduğuna göre diyor ki o zaman burası ne? bir tek. Tekse ne yapacağız? iki pi bölü mutlak A. A x terimin katsayısı. M bölü dört. O da kime eşitmiş? iki pi. O zaman mutlak değer m bölü dört bire eşittir. O zaman m ya dörttür, m ya da eksi dörttür. M dört ise de bu ifadenin periyodu bir olur, iki pi olur. M eksi dört ise de bu ifadenin periyodu ne olacaktır? E, iki pi olacaktır. Mutlak değer m bölü dört bir ise m bölü dört ya birdir, m bölü dört ya da eksi birdir. Peki hocam biz grafikleri nasıl çiziyoruz? Bakın. X'ler ve fx'ler. X sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi olsun. Sinüs sıfır, sıfırdır. iki katı sıfırdır. Sinüs doksan birdir, iki katı ikidir. Sinüs yüz seksen sıfırdır, iki tanesi sıfırdır. Sinüs iki yüz yetmiş eksi birdir, iki tanesi eksi ikidir. Sinüs iki pi zaten yine sıfırdır. Şu koordinat sistemim, şurası sıfır, şurası pi bölü iki, şurası pi, şurası üç pi bölü iki ve şurası da iki pi olacaktır. Peki benden ne istiyor? Benden ne istiyor? Sinüs sıfırdayken sıfırmış. doksandayken ikiymiş. yüz seksendeyken sıfırmış. üç pi bölü ikideyken iki pi'ymiş. iki pi'deyken sıfır olacakmış arkadaşlar. Bu da benim grafiğim olacaktır. Bu sefer hani e, sinüs ailesinden bir tane çözdük. Bir tane de kotanjant ailesinden çizelim. Kotanjant. Şimdi kotanjantta tanımsız olduğu, yani asimtot olarak dediğimiz yer vardır. Eksi pi, sıfır ve artı pi. Burada ne var? Eksi pi bölü iki var. Burada ne var? Pi bölü iki var. Şimdi bakın. Hocam niye eksi pi'yi bu şekilde yaptınız veya sıfırı? Kotanjant sıfır, kosinüs sıfır bölü sinüs sıfır demektir. Kosinüs sıfır birdir ama sinüs sıfır sıfırdır. bir bölü bir, bir bölü sıfır tanımsızdır. Tanımsız olduğu için fonksiyon oraya değemez. O zaman şöyle bir grafiğimiz olacaktır arkadaşlar. Burada bir olduğu değer var. kırk beşte birdir. Burada eksi bir olduğu değer var. yüz otuz beşte eksi birdir. Burası pi. O geçtiği noktada belirlersek, belirlersek kotanjant x'in grafiğini resmetmiş oluruz. Güzel bir soru. F sıfır ile iki pi arasında eksi bir ile bire görüntü olarak götürüyor. Eğer kosinüs sinüsten daha büyükse fonksiyon eksi bir değerini alıyor. Eğer sinüs kosinüsten daha büyükse fonksiyon bir değerini alıyor. Acaba bu fonksiyonun grafiğini çiziniz. Şimdi ilk önce birim çember üzerinde bir bunu bir göreyim. Sonra da bunu e, koordinat sisteminde resmedeyim.
Bakın arkadaşlar. Şurası kırk beş derece. Pi bölü dört. Şöyle yazayım. Şuraya yazdım. Şurası da beş pi bölü dört. Şurası da e, iki yüz yirmi beş derece. Burada sıfırdan pi bölü dörde kadar kosinüs sinüsten büyüktür. Buranın tamamında sinüs kosinüsten büyüktür. Ve buradan sonra da şuraya kadar, hatta şuraya kadar kosinüs sinüsten büyüktür. O zaman diyebiliriz ki pi bölü dört ile beş bölü dört arasında sinüs daha büyük. beş pi bölü dörtten pi bölü dörde kadar kosinüs daha büyük. Şimdi sıfır, şurası ne olsun? Pi bölü dört olsun. Şurası ne olsun? beş pi bölü dört olsun. Şurası ne olsun? iki pi olsun. Ben diyorum ki neden sıfır ile iki pi arasında çünkü? Bu fonksiyon sıfır ile pi bölü dört arasında, sıfır ile pi bölü dört arasında kosinüs daha büyük. Kosinüs daha büyük olduğu için fonksiyon kime gidecek? Eksi bir değerini alacak. Şurası eksi bir değeri. Sıfırda da yani kosinüs sinüse eşit olduğu yerde de yine eksi birdir. Eşit olduğu yerde de ve büyük olduğu yerde eksi birdir. Burası pi bölü dört ile beş pi bölü dört arasında, pi bölü dört ile beş bölü dört arasında sinüs daha büyük olacağı için fonksiyon bir değerini alır. Şurası birdir. Ama e, sinüsün kosinüse eşit olduğu yer olmayacak. Sadece bu pi bölü dörtte kapalı olan burası olacak. Yine beş pi bölü dört ile iki pi bölü dört, iki pi arasında kosinüs daha büyük olacağı için o zaman şurası ne olacak? Y eşittir eksi bir doğrusu olacaktır arkadaşlar. Güzel bir parçalı fonksiyonumuz geldi. Şekildeki sinüs x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Taralı bölgenin alanı ne kadardır? Sinüs x fonksiyonunun grafiği. Şimdi sinüs nerede birdir? Sinüs doksanda birdir. Şurası bir kere pi bölü iki. Şimdi peki otuz koyduğun zaman seni kime götürür? Sinüs otuz bir bölü ikidir. Yani şu mesafe bir bölü iki. O zaman şu dikdörtgen pi bölü iki eksi pi bölü altı. Ee, pi bölü iki üç pi bölü altı. Pi bölü altı çıktı iki pi bölü altı pi bölü üç. O zaman şurası pi bölü üç değil midir? Eğer şurası pi bölü üç ise şurası bir bölü iki ise ben bu dikdörtgenin alanını bulabilirim. Pi bölü üç çarpı bir bölü iki. Yani cevap pi bölü altı. Bunu cevap attım. Şimdi şurası pi bölü iki birim. Sinüs ne zaman iki yüz yetmiş? Sinüs ne zaman eksi bir? üç, iki yüz yetmişten yani şurası üç pi bölü iki. üç pi bölü ikiden pi bölü iki çıktım. iki pi bölü iki. Yani şu mesafe pi kadar. Şu mesafe pi kadar. Şimdi beni eksi bire götürmesi için şu an üç pi bölü iki olması lazım. üç pi bölü ikiden pi bölü iki çıktı. iki pi bölü iki yani pi. E şurası da zaten neydi? Pi bölü, e, şurası da bir birim. Şurası da bir birim. E şu alan ne kadar olacak o zaman? Pi çarpı bir pi. Eğer bu alanla bu alanı toplarsam bana tarlanı, e, toplam alanı vermiş olur. Cevap pi bölü altı artı pi yani yedi pi bölü altı olacaktır. Arkadaşlar evet, bitirmişiz videoyu. Bu da grafiklerle alakalı ve periyotlarla alakalı güzel ve kazanımlı bir video oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.